Diyelim efendim. Hayri abi bak gazeteyi okudun mu? Kadın erkek eşitliğinde yüz yirmi altıncı sıradaymışız. Hem de yüz otuz dört ülke arasında.
Yapma ya. Dünyaya rezil olduk, gördün mü?
Hem de ne rezil olmak. Rezil kepaze olduk resmen canım.
Evet. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Bir şeyler yapmamız lazım. Bu konuya duyarlı olmamız lazım. Bu artık bizim için bir onur meselesi. Halledelim şunu.
Haklısın abi, haklısın.
Gelin bakayım böyle. Bakın şimdi. Böyle yapacağız. Anlaştık mı?
Ha, tamam abi, anlaştık.
Lan sen niye böyle yapıyorsun lan ha? yüz otuz dört ülke arasında nasıl yüz yirmi altıncı olursun ulan? Utanmıyor musun bizi ele güne rezil etmeye?
Vurma bey, kurbanın olan vurma.
Vurma bey. Varsa yoksa vurma bey. Başka bildiğin bir şey yok ki. Kızım biraz hakkını arasana. Eşitlik için biraz mücadele etsene. Mal gibi oturup duruyorsun. Ne yapıp edip yükseleceksin bu sıralamada. Anladın mı lan beni?
Tamam bey, tamam.
E, alo?
E, ne yaptın Hayri abi, nasıl gidiyor?
E, vallahi ben benim karıyı bilinçlendirmeye çalışıyorum işte, ne olsun. Sen ne yaptın?
Vallahi abi al benden de o kadar. Yemin ediyorum kadına vurmaktan kollarım ağrıdı ya. Ama anladı galiba. Ne yapıp ne edip yükseltecek bizi sıralamada.
Heh, aferin aferin. Hadi kolay gelsin canım benim. <laughs>
Arayacağım mı lan bundan sonra hakkını? He? Arayacağım mı lan? Al lan sana.
Tamam vurma, Allah'ın cezası, arayacağım.
Heh, aferin. Biraz bilinçli ol, bilinçli. İzleyelim efendim.
Nazmi.
Ne oldu? Benzine zam mı geldi yine?
Ay ne benzini? Yemek hazır. Hadi sofraya gel.
Aa, tamam geleyim.
Nazmi abi.
Ne kadar geldi? Dur söyleme. on beş kuruş.
He, ne, ne diyorsun sen abi?
Benzine zam geldi demeyecek miydin?
Yok abi, benim masada bir evrak vardı, onu gördün mü diye soracaktım.
Ha yok, görmedim.
Baba sana bir haberim var.
Ha, benzine zam geldi değil mi? Ulan biliyordum gece yapacaklarını. Her zamanki taktik değil mi?
Yok baba ya, matematikten beş aldım da onu söyleyecektim.
Aa, aferin oğlum, aferin sana. Of. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay uyu artık Nazmi, yeter öfledin pufladın.
Yok hanım, uyku tutmuyor. Ben dayanamayacağım, arayacağım.
Nazmi bak başını belaya sokacaksın, sakın arama.
Ya sen karışma, sen bir karışma ya. Dur bakayım hemen arayayım. Alo.
Ha, ha, alo.
Ha, sayın devlet büyüğüm merhaba. Ya bizim bir zam vardı. Hani her hafta düzenli olarak gelen. Ne oldu o zamma?
Sen kimsin kardeşim?
E sıradan bir vatandaş diyelim. Sen bir söyle, niye gelmedi hala bu benzin zammı? Yoksa başına bir şey mi geldi?
Kardeşim sen nereden buldun benim numaramı? Kapat çabuk şu telefonu, kapat, gecenin bir yarısı manyak mısın nesin lan?
Hayır, eksikliğini hissettim de artık alıştım biliyor musun? Yani bir kuruşçuk da olsa benim için bir talimat verirseniz çok makbule geçer ya.
Lan kapat şu telefonu, evinden aldırtma kendini, tövbe tövbe, gecenin bir yarısı, kapat.
Aa, Kapattı vallahi telefonu. Neyse ben bir gidip benzinciye bakayım bari. Belki onlar biliyordur. Sen beni bekleme oğlum, tamam mı?
Ya dur. Hey Allah'ım ya. Alışmış kudurmuştan beter derlerdi de inanmazdım. Hayır bir de arabamız olsa ne yapacaktı acaba?
Sayın seyirciler, siyasetteki kutuplaşma aileleri de olumsuz etkiliyor. Kutuplaşma kurbanı bir aileye misafir oluyoruz şimdi. Buyurun izleyelim efendim.
Gene birbirlerini yiyorlar, şunlara bak.
Sevgili vatandaşlarım, Kasım ayında hala yazdan kalma günler yaşıyorsak bilin ki bu Havadar Parti sayesindedir.
Ya havalar sayemizde iyi diyor ya. Dün gece sağanak yağmurda gecekonduları su bastı. Neredeydin? Makam aracını satsan elli tane arazöz alınır be. Ay koskoca adamlar sabah akşam kavga ediyorlar.
Ya tamam da ya hayır bak, Mandalinoğlu doğru söylüyor ama.
Kaprisoğlu da doğru söylüyor ama baba.
Sen ne anlarsın lan bacak kadar boyunla siyasetten?
Çok alınır çok ama yok.
Sus da dinleyelim. Ya şimdi tutturmuşlar havalar şöyle havalar böyle diye konuşup duruyor ikisi. Ya bırakın havaları da çarşıya pazara bakın, çarşıya pazara. Bir tutturmuşsunuz ekonomi ekonomi.
Ha? Doğru söyleyen biri çıktı nihayet.
Ya neresi doğru canım, neresi doğru ya?
Ay, ay, ay aman tamam senin dediğin olsun.
Doğru söyleyince işinize gelmiyor ama değil mi?
<laughs> Babam yine kutuplaşmadan etkilendi anne. Mıknatıs gibi her şeyi kendine çekiyor baksana. <laughs>
Ko- konuşma lan bücür.
Şu kaşıklardan birini versene baba ya, çorbamı içeceğim.
Kaşık maşık yok sana. Allah.
Ay sen iyice kutuplaştın haberleri dinleyeceğim diye ayol. Topladın çatalı bıçağı üzerine yemek yiyemiyoruz. Kapatıyorum televizyonu. Ay versene çocuğun kaşığını.
Lan. Sayın seyirciler, bankaların tüketiciden para alma bahaneleri bitmiyor. Kart aidatı, dosya masrafı, hesap işletim ücreti, sigorta bedelleri, rehin kaldırma ücreti bunlardan sadece birkaçı. Buyurun izleyelim efendim. Bak Nazife yapma. Gözünü seveyim beni oraya gönderme.
Ay Saffet ne kadar korkak bir adamsın ya. Git işte.
Ya bunun korkaklıkla ne alakası var? Ben başıma geleceği bilmiyor muyum ya?
Ya kadın halimle ben mi gideyim? Sen gideceksin tabii ki.
Ya internetten şey yapsak oğlan becerir o işleri.
Ya bu internetten halledilebilecek bir şey değil. Şubeye gitmen lazım.
İyi de sonra arkadaşlara rezil oluyorum ya.
Ay Saffet amma naz yaptın ya. Evin erkeği olarak sen gideceksin işte o kadar.
Ulan tamam tamam başımın etini yedin gidiyorum be Allah Allah ya.
Heh, ne yaptın Saffet, hallettin mi?
Ne yaptın Saffet, hallettin mi? Belli olmuyor mu halimden?
Ay vallahi bu sefer çok uzatmışlar.
Ya uzattılar tabii. Söyledim ama ben sana. Beni bankaya gönderme dedim. Adamlara elini verdin mi kolunu kaptırıyorsun dedim. Yok uygun vadeli kredimiz var. Yok kredi kartı aidatı. Yok hesap işletim ücreti diye çakıştıra çakıştıra bak ne hale getirdiler beni, gördün mü?
<laughs> Ama ay yarına geçer merak etme canım.
Sana göre hava hoş tabii. Bir daha var ya o banka şubesinden içeri girenin ta...
E, tamam canım uzatma hadi uzatma.
Ulan uzatan uzatacağı kadar uzattı zaten. Daha nesini uzatayım ben? Şu halime bak ya, ne hale geldim.
<laughs> Maymun gibi olmuşsun resmen.
Lan yürü git.
<laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.